Eyyüzü mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Kaf ha ya aynı sadın Zikru rahmeti rabbike abdehu zekeriyem İznada rabbehu nidayen hafiyem Kale rabbi inni ve henel minni ve işte ale rasu şeybe ve lemekum bi duayike rabbi şekiyem ve inni hıftul mevaliye, mi verayi ve kanetim rayeti akıran fehebli milledünke veliyye. Yerisuni ve yerithu min ve celhu Rabbi raziye. Ya Zekeriya inna nübeşiruke bi gulamin ismihu Yahya lem min kablu semiyye. Kale Rabbi enna yekunu li ve kanet imraeti akıra ve kad belatu minel kiberi itiyem. Kale kezalik kale Rabbüke huve aleyye ve kad halaktuke min kablu ve lem tekü şeyyağım. Kale Rabbi Celle Ayeh Kale Ayetüke Ella Tükellimen Nase Selâfe Leyalin Seviyem Feharac'a alakalıhi min el mihrabi fe evha ileyhi mense bihu ve asiye sadakallahu lazi subhan rabbike rabbil izati ma yesifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin takabbel meyni abiş fi mervizanim erhamtani abi for